Üstüne kalsın.
Yok yok baba. Ya, öbür gün orayı ha çekicinin üstüne kalsın Enes abinin arabası.
Tamam kalsın.
Yarın okurun orayı indirsin.
Kadir'e sor, Kadir biliyor.
Kadir Enes'i aradın mı?
Ha, aradım aradım abi.
Geli mi?
Hayır dedi, İbo dedi ben arayacağım.
Efendim?
Akşamüstü ben de burada geçtim.
Gelen mi?
Ben de geçen gün buradan geçtim ha. Şurada treni zor buradan ayıktım. Buraya kol koymaları lazım. Ayıkmadım ha ben treni. Yani burada
Hadi gidelim. Hadi araç bir. Hadi kolay gelsin.
Araç sürücüsü kim? Trenin gelişini ayıkmadım. Geçen hafta da ben orada tren çarpıyordum. Şurada ayıktım treni Allah'tan. Aslında kol koymaları lazım. Buradan.